Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine uzun zamandır çekmediğim ve sizin çok sevdiğiniz market vlog ile karşınızdayım. Evde birazcık eksiklerimiz çoğaldı ve biz kardeşimle, kız kardeşimle birlikte diyetisyen eşliğinde bir diyete başlayacağız. O yüzden de hem diyet alışverişi hem de ev için eksiklerin olduğu bir alışveriş olacak. Burada bir grossmarket var. Oraya gideceğiz. Biraz uzak ama bayağı büyük bir market. Her aradığımızı buluruz diye düşünüyoruz. O yüzden oraya gideceğiz. O zaman şimdi markete gidelim. Alışverişimizi yapalım. Önce kız kardeşim alacağız. Oradan da geçeceğiz markete. Akşam da olmak üzere ben de sizin için hemen bir vlog başlatmak istedim. Artık çarşamba günü bu videomu izleyeceksiniz. O zaman markete gidelim. Markette görüşürüz. Evden çıkmadan önce de üzerimin kombinini bir göstermek istedim. Zaten böyle anlarsınız kilo aldığımı. <laughs> Gerçi bu biraz daha kilolu gösteriyor ama beni bayağı geniş olduğu için. Böyle altıma siyah giydim, gördüğünüz gibi siyah pantolon. Her zaman çok sevdiğim renkleri siyah. Üzerinde böyle renkli bir abaya tarzı yani. Hem böyle denizde bile giyebilirsiniz. Çok güzel. Her yere uyum sağlıyor. Şöyle güzel bir çiçek deseni var. Başıma da yine bunun içindeki renklerden yeşil taktım. Ve gayet güzel oluyor. Sevdiğim bir kombin bu. Size bir şey daha göstermek istiyorum. Manisa'da gezerken ben böyle bileklikleri çok seviyordum. Şöyle görebiliyor musunuz? Eşim de bana böyle çok güzel bir bileklik yaptırdı. Çeyrekli mi deniyor, öyle bir şey. Çok fazla altın takmayı zaten sevmiyorum özel günler haricinde. Böyle ufak bileklikleri de gerçekten seviyorum. Mesela ben düğünümde takımı böyle çok ince seçmiştim. Gerçekten güzel oluyor ve her yere takabiliyorum. Büyük setleri, büyük altınları fazla sevmiyorum. Dediğim gibi özel günlerde takıyoruz mecbur. Öyle şimdi hazırlandım. Bunun üstüne de krem bir çantamı alayım. Şöyle bir tane krem çanta gayet uyum sağlayacaktır. Ve altına da bu renkten bir ayakkabım. Onu da çıkartalım. Burayı da düzenlemem gerekiyor. Bayağı bir dağıldı. Şöyle bir tane de krem ayakkabı. Bunları da yeni aldım. Çok güzel. Gerçekten çok rahat. Manisa'dan almıştık. Ve buraya da annemgile gidiyoruz. Akşam davet ettiler yemeğe. Bir şeyler hazırladım. Yine biz her zamanki gibi çiğ köfte yapacağız. Gerçekten çok seviyoruz. Yine onun tarifi olan vlogumu aşağıya ekleyeceğim. Kesinlikle denemelisiniz. Herkes hayran kalıyor. O kadar diyebilirim. Çok güzel oluyor. Hazırım. O zaman şimdi çıkalım. Gizem de geldi bizimle. Tatlışkom. Özledin mi kameraları?
Ya bayağı.
<laughs> Büyük burası ama şehrin dışında kalıyor Büşra'cığım.
Canım.
Hoş geldin. Bayağıdır görünmüyordun vloglarımda. Özlemişsindir.
Yani sen burada yoktun, yoksa ben görünürdüm de.
<laughs> Aynen, değil mi? Ben burada değilim. Öyle geldik, maskemi de taktım gelir gelmez. <laughs> Bayağıdır takmıyorduk.
<laughs>
<laughs> Diyete başlıyoruz değil mi? Kararlı mıyız?
Başlıyoruz ama Yelizciğim hamburger gömdü buraya gelmeden önce.
İnşallah. <laughs> Sus, çaktırma.
Hemen söylemem lazım.
Son gün. <laughs> Evet arkadaşlar, ilk diyet alışverişimizi görüyorsunuz. Bunu hiçbir yerde bulamıyorduk. Kim aldı? Büşra aldı.
Şunlardan da lazım. Bak bunlar ama yeşillikler eksik. Biraz daha yeşillik olsaydı.
<laughs> Aynen. Yeşillik olarak antep fıstıklı baklava alacağız. <laughs>
Kolay gelsin Yeliz Hanım.
Teşekkürler, beğenmedik. <laughs>
<laughs>
Yeşil çay. 6 lira mıymış? 7 liraya gidiyor. Hayır, Doğuş güzel değil. Lipton alalım. Diyete en önemlisi sade yeşil çay içmek. <laughs>
Yani <laughs> ben gidip pasta börek reyonlarına bakayım şöyle.
Sade mi o? Sen al, sen yap bir tane.
<laughs> Yavaş.
Kırdım kırdım.
Bir daha.
Yani?
Yakup.
Jacobs.
Ya.
Jacob.
<laughs> Espri ben yeteneği.
<laughs> Ay dur, çok yanlış çekiyormuşum. Şu aldıklarımızı da gösterelim.
<laughs> Hepsini göstereceğim toplu. <laughs> Vallahi alıyoruz
<laughs>
En güzel yulaf şu.
yeşillikleri. Aynen. Ondan alalım.
Bir de bunların ölçülmüşleri çıkmış ama bence mantıklı değil.
Ne kadar o?
10 lira.
10.95 mi?
Evet, A101'de 13 falan.
13 lira. Burada daha uygun oluyor fiyatlar dışarıya göre.
Bence Nesquik de almalısınız.
He tabii diyet, tam diyetlik bir şey.
Aynen.
<laughs>
<laughs>
Diyordum.
Cevizi nereden alalım?
Cevizle yağ, fındık. Onlarla atıştırmalık yani.
Diyet yapmak var ya, ayrı bir sorun gerçekten. <laughs>
Aferin.
Normal günde ne yaparsın yani?
Yo, ben bir paket fındık alıyorum mesela A101'dekilerden. Böyle bayağı gidiyor.
Bayağı gidiyor mu? Niye öyle yapıyorsun?
Mesela 5 tane yiyorsun her gün.
Paketli alırız. <laughs> Kutusu çok tatlıymış da bardak hiç fotoğraftaki gibi şık durmuyor. Şu güzel duruyor. Çok güzel.
Abla
Değil mi?
Şöyle çekelim.
2 lira.
Çok güzel. 33 liraymış bunun fiyatı. Çok güzelmiş ama.
Aynen. Şekilli şukullu.
En önemlisini unuttuk. Elma sirkesi.
Her sabah aç karnına bir çay kaşığı.
<laughs> En güzeli buydu.
Ne çay kaşığı, yemek kaşığı pardon.
Şey olacak bunlar. Kalorisiz mi olacak? Yok, kalorisiz değil, bir şeysiz olacaktı. Ha, koruyucu olmayacak.
Koruyucu ve katkı içermemektedir. Hiçbir kimyasal.
Bundan alalım.
Şöyle çekelim.
Bu da normalde dışarıda 15-16 lira mı? 18 lira, 20 lira.
Evet, çok pahalandı.
Burada 10.45. Burada bayağı uygun. Alalım. Bende az kaldı zaten.
Benimki çok az aslında. Bunlardan almayın ucuz diye.
<laughs> Şunlar güzel olmuyor.
İçilmiyor yani. Şunun içimiyle o asla bir değil.
Aynen. Değil mi?
Evet, sıradaki gelecek videomuz büyük ihtimalle jelatin maskesi olacak. Çok fazla görüyorum ve merak ediyorum. Herkes yapıyor. Bakalım işe yarayacak mı? <laughs> Biz de deneyelim.
Aynen. <laughs>
Böyle 3 tane aldık. Biri Gizem'e, biri Memduh'a, biri bana olur artık.
Aynen.
Bilmiyorum nasıl olur, kaç tane çıkacak.
Hazır gelmişken.
Şu an jelatin maske.
Jelatin maske yüze yapılan.
Bayağı şey görünüyor her yüzeye.
Ne kadar?
1.69. Fiyatı 1.70 burada. Burada bayağı uygun ya, o yüzden. Güzel yani. Deneyelim, inşallah güzel bir sonuç alırız. Sizler de izlersiniz.
Aynen.
Gizem, kendimi çekmezsen asla kabul etmem.
Aynen. Şey yapamıyorum ki, ayarlayamıyorum.
<laughs>
Ve alışverişimize devam ediyoruz.
Değil mi?
<laughs>
Deminki üzerimdekini de değiştirdim. Neden değiştirdim?
Çünkü kamera sorunluydu yani asla kıyafetler falan. <laughs>
Ben kilolu değildim, kamera sorunu.
Aynen.
Aşırı kilolu çıkıyordum ve dedim ki hayır. <laughs> O zaten bayağı üstüne bir 10 kilo koyuyor herhalde insanı. Bilmiyorum, öyle mi sence?
Ya kameranın aynen şu an her şey daha ince slim.
Fark etti değil mi şu an? <laughs> Aynen ya. <laughs> Alışverişe devam. Bu arada eğer çiğ köfte yapmaya eriniyorsanız şöyle set halinde satılıyor ve bu sıranın çiğ köftesi harika oluyor değil mi? Ekstra biraz baharat eklerseniz çok güzel oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Bagdat'ın falan da var ama onlar o kadar güzel değil. En güzel Bağdat acı mı oluyor?
Bağdat'ınki acı oluyor.
Bagdat dedim, Bağdat. Şöyle. Fiyat olarak da biraz fazla ama bu sıranınki çok güzel. Bizim kendi çiğ köftemiz artık çok güzel olduğu için bunu fazla yapmıyoruz ama acil misafir geldiğinde yapabilirsiniz. Bir de bunun etlisi var. Şöyle yeşil olan etli, dikkat edersiniz. Böyle şu da etsiz krem olan bu. Kent de varmış Büşra. İlk defa gördüm.
Kentinkini denemedik de şu Bağdat'ınki acı oluyor, onu biliyorum. Bu orta oluyor, güzel oluyor.
Yani sıra çok güzel oluyor.
Senin reyonunu buldum güzel.
<laughs>
Aynen. Ya bunların şey varmış, çok güzel diyorlar.
Baby.
Ha şu parfümü. Bir versene onu. Hemen yanındakinin yanındaki. Ha onu bir ver bakalım. Çok güzel diyorlar ama. <laughs>
Başka bir şey mi acaba diyorlar?
Derin parfüm işte.
Güzel değil. Abartıyorlar bence.
Ben de koklayacağım.
Güzel değil.
Hayır, Dalin kokulular var. Bu farklı bir şey kokuyor.
Tamam, Dalin kokulu. Bunu gösteriyorlar ama bilmiyorum. Belki
Belki Yasin
Hayır ya,
yanlış anladım.
numaralı ya bilmiyorum.
yakından koklarsan bütün parfümler kolonya gibi.
Yani biraz şey ya. Fazla güzel değil.
Böyle bebeksi bir kokusu var ondan.
Ya ben çok seviyorum Dalin.
Çocukken hep Dalin kullanıyordun ya ondan.
<laughs> Bunlar çocuk reyonuna daldı.
Aynen. İnsan özlüyor demek ki.
Şuradan kendimize bakalım. Biraz da kameramanı çekelim. Anca şey yapıyoruz.
Abla bak. Arada bir. Heh.
35 lira ve pantolon.
Evet. Alsam iyi olur aslında. Bir bakayım, internetten araştırayım da.
Ama alalım. Bu Gross Market'te her şey var. Şöyle. En güzel şey oluyor bu. BİM'deki açmalı oluyor. Zaten burada çoğunu bulamadık. Şimdi BİM'e gideceğiz birazdan. Orada devam ederiz herhalde. Kalabalık olmazsa tabii.
Aynen.
Bu çöp poşetlerinde de böyle kalitelisini bir bulamadık ya. Bildiğiniz bir marka varsa yazar mısınız kaliteli olarak? Çünkü şey oluyor. Şimdi dolduruyoruz. İkinciye bir daha poşete koymak zorunda kalıyorum.
Ne akıyor.
Yoksa akıyor değil mi? Çıkmış. Kararsız kaldım.
Büyük, çok büyük değil midir? Siz neye takıyorsunuz?
Şu ikisi de orta boy. Zaten bize orta boy olur herhalde de. Bu 15 taneymiş. Bu 20 taneymiş. O zaman şu ikisini deneyelim bence.
Aynen.
<laughs> Elidor. <laughs> Büşra sen Elidor kullanıyor musun?
Abla çok güzel oluyor. Turuncusunu alabilirsin.
Ben Elidor kullanmıyorum da Elidor'da indirim varmış. Şöyle set halinde mi? Değil mi? Şampuan.
Çek.
Hayır.
15,40 yazıyor.
23.50 beraber olanlar.
Saç kremli olan da 23,5 liraymış.
Çok küçük ama.
Küçük değil mi?
Şu turuncu değil, bu turuncu çok güzel.
Hangisi?
Bu koyu turuncu. O güzel.
Yani bunlar çok güzelmiş. Ben Elidor kullanmıyorum. Bana iyi gelmiyor ya.
Bana da.
Şey alacağım şimdi.
Benim de saçım şey yapmıyor.
Avon'dan alacağım.
Değil mi?
Hastanede abla satıyor da.
Pantene de iyi gelmiyor. Şey güzel.
Avon'dan alacağım şimdi.
Avon'unki güzeldi ama gerçekten.
Bana hiçbiri iyi gelmiyor. <laughs>
Argan yağlısını.
Avon'un bir herhalde şampuanı güzeldi. <laughs> Şu an benim hoşuma gider.
Şu an hep değiştirmişler hepsini. Güzel diyorlar hastanede.
Allah Allah.
Pantene çok saç döküyor.
Aşırı saç döküyor kesinlikle yani bize hiç iyi
Evet.
700 milimi 23 lira falan.
gelmiyor.
Bu 500 milim 17 lira.
Yani.
Elsev güzel aslında.
Elseve de benim son zamanlarda iyi gelmiyor.
Heh.
Ben şu an en güzel Syoss.
Bak gerçekten hepimiz aynıymış. Else'yi de bir süre kullandıktan sonra saçına böyle bir şey yapmıyor artık.
Değil mi?
Çok düz duruyor saçın.
Mahvediyor. Kesinlikle. Şey güzel değil mi? Bizim kullandığımız Syoss muydu en son aldığımız? Syoss'tu.
Ben Pantene kullanıyorum şu an ama saç döküyor yani gerçekten.
Şu. Benim şu an kullandığım bu. Ama bunun pembesi daha güzel. Burada yok herhalde. Mavisini de kullanıyorum. İkisi de güzel aslında. Pembesi saç dökmüyor.
Aha.
Güzel ve bunun taraklısını almıştım ben. Zaten videolarımı izliyorsanız görmüşsünüzdür. Diğer alışveriş videolarım da var. Öyle yani. Şampuanda ben Syoss tavsiye ederim. Eğer sorununuz varsa saçla alakalı.
Aynen şöyle sen şampuanlarla da bir alalım şöyle.
<laughs> Aynen.
<laughs> Reklam yüzü gibi.
<laughs> Şöyle.
<laughs>
Kapak fotoğrafı çektik falan.
Aynen.
Şu şey yumoşlara bakalım mı be? Gel.
Gel bakalım.
Kimse olmadığı için bazen maskemi açıyorum, çok daralıyorum.
Evet çok bir sıcak bir de böyle.
Değil mi? Yumoş bu pembesi hiç güzel.
Ay çok güzel kokuyor bura.
<laughs> Pembesi hiç güzel değil. Bunun mavisi çok güzel. Ama burada yok herhalde.
<laughs> Şurada şu var ama
Değil mi? Görebildin mi? Yok o değil. Böyle şey mavi. Koyu mavisi.
siyah var.
<laughs> Ya bunun en güzeli şu, nasıl diyeyim sana, şu renk güzel bak.
<laughs> Öbürü yok.
Şu renk olan. Adını unuttum. Çok güzel bir kokusu var. Yani üstüne de bayağı kalıyor.
Burada da mı yok?
Burada fiyatı yumoşların 17 liraya var, 23 liraya var. 19,5 vermeyenler.
Fiyatları değişiyor.
Bu tarafta büyükleri var ama belki burada vardır.
Onlar şey, mesela şunlar da ben bunları kullanıyorum. Bingo'nunkileri kullanıyorum. Çok güzel. Bu siyahlar olan hiç güzel değil. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bir daha almayacağım. Şu ikisi çok güzel. Kokusu harika. A101'e geliyor. 10 liraya falan düşüyor. 12 liraya düşüyor. Oradan alıyorum ben indirimden. Tavsiye ederim onu. Gizem bak Dali'nin şeyleri de varmış. Minnoşları da varmış.
Ha aynen yeni çıktılar görmüştüm.
<laughs> Çok güzel değil mi? Çocuklar için olan. El sabunu olarak ben her zaman kararsız kalıyorum. Gidiyorum. Başkalarına çok hoşuma gidiyor. Ama ben bir türlü karar veremiyorum. Burada Kombi'ninkini gördüm. Fiyatı çok uygun.
Öyle mi?
Böyle 2 litresi 10 lira. Şunun Eyüp Sabri'ninki. 2 litre ne kadar bu? Büşra 1 litre mi? 1,5 litresi 24 lira. Bu açılmadı. Biz de böyle içine. Ama acaba aynı kokuyor mu? Gül kokusu.
Kokar.
Kokar mı?
Kokar. Aynıdır.
Ya. Yeni aldık aslında da bir dahakine bundan alalım. Bakalım denerim. Onu da söylerim size tabii ki de. <laughs> Böyle çok hoşunuza giden gerçekten güzel bir koku varsa markasını ve kokusunu aşağı yazarsanız o konuda çok mutlu oluruz. Alışverişte ben de sizden bilgiler almış olurum bu sayede.
Aynen. <laughs> Bilgi paylaşımı yaparız.
<laughs> Güzel olur. Aynen. Kaç gram?
150 gram. Günde 5 tane yiyor.
13 lira.
Aynen.
5 tane mi? 15 tane yazıyordu biliyor musun listede?
Hayır 5 tane ve 15 tane fındık yenir mi?
Ben öyle gördüm. <laughs>
15 tane yersen.
BİM'e geldik.
Kilo almak için miyiz?
Aynen. Fındık alırız sonra da ceviz mi alırız? Hangisini alacağım?
Ben fındık alacağım ya. Cevizi de kullanıyor da ben evde fayda cevize hiç para vermedim. Şu an evde bitti.
Aynen zoruma mı gidiyor? Ağrıma gidiyor de.
Zoruma gidiyor.
<laughs> Şu. Yani ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Efsane. Kesinlikle tavsiye ederim. 4 lira bunun fiyatı. 2 tane çıkıyor içinden. İç antep fıstıklı bir lokum tarzı bir şey ama efsane bir şey. Süt var. Çok güzel şeyler gelmiş buraya yine.
Ben yiyeceğim. Arkada çocuk koştu.
Şu 10 liraymış. Kahve yanı için ya da kahvaltı için her şeye kullanabilirsiniz. Bir de şu saklama kapları var ya. Dur ona geliyorum.
Senin için yine cins bir şey buldum.
Bu da çok güzel oluyor. Kapağı biraz zor açılıyor. Vakumlu. Bazen dolapta koku oluyor falan. Hiçbir şekilde kokuyu almıyor. Bende var bundan, çok güzel. Tabii farklı modeli. Bu 30 liraymış 3 tanesi. Ne o?
Senin için yine cins bir şey buldum.
Ben her zaman severim öyle cinslikleri. <laughs> Bir de şu çıt çıtlar çok güzel. Aldın mı?
Aldım aldım.
4 liraydı ama şu an ne kadar bilmiyorum.
Zorla sattın.
He, farklı rengini bulduk. Ay şöyle kızartma kevgiri gelmiş. Çok güzel ama acaba hemen paslanır mı? Güzel mi bilmiyorum. 7,5 lira. İyi bak burada deminki söylediğimin daha güzel modeli var. Bu da 70 liraymış. Tam sana göre, tam yaşına göre.
<laughs> Güzel ama ben seni hala o yaşta gibi hissediyorum biliyor musun? Hediye alırken. Evet, biz evimize geldik sonunda. Annemgile geldik. Terasa çıktık, demiştim yemeğe davetliyiz diye. Size de aldığım market alışverişini göstereyim. Bu arada zaten çok seviyorsunuz ve fikir oluyor. O yüzden de göstermek istiyorum. Hemen başlayalım. Market alışverişimiz birazcık diyet, birazcık normal oldu. Şöyle yine bu her zaman kullandığım etini yulaf ezmesinden aldık. 2 tane aldık. Bunun fiyatı 10,45 miydi? Öyle bir şeydi. Şöyle poşet hatta ben kucağıma alayım direkt öyle göstereyim. Atıştırmalık için, ara öğünler için şöyle eti Ülker'in yine gris atıştırmalığını aldık. Bunun fiyatı 5 lira falan da herhalde. Şöyle gördüğünüz çöp poşeti aldık. Bir tane şöyle bir yakı vardı. Merak ettik, 2 lira. Normalde böyle eczanelerde falan 10 liraydı. Bakalım güzelse artık oradan alırız. Deneyelim diye aldık. Sonra yine bir çöp poşeti. Birisi bunun 5 liraydı. Birisi de 2 lira mı 3 lira mı öyle bir şey de deneyeceğiz. Hangisi güzelse artık. Sonra yine şöyle bir sürü jelatin maske aldık. Büşra da aldı. O da çok merak etti. Sonra bu Lipton'un yeşil çayını aldık ve bu yeşil çayların ya da böyle bitki çayı aldığınız zaman bunu katkısız alın. Yani sadece yeşil çay olacakmış. Yoksa diyete hiçbir etkisi yokmuş. Bu Doğuş'unki de hiç güzel değildi. Lipton'unki çok güzel. Tavsiye ederiz. Sade yeşil çay. 2 tane Büşra aldı. 2 tane de ben aldım. 4 tane. Bir de ekstradan şöyle kiraz saplı çay aldık. Yine bu da sade. Form çay diye geçiyor. Bunda ekstra hani günlük 2 tane yeşil çay, 2 tane kiraz saplı çay ya da başka bir çay, ıhlamur çayı ya da kuşburnu çayı kullanabilirsiniz. O yüzden böyle çay aldık. Şöyle 2 tane şeker aldık. Şekerin kilosu 5 liraydı. Aynen. Yeşil çay da 6 lira mıydı? 7 lira. Biri 7 lira, biri 6 lira. Öyle bir fiyatı vardı. Şekerlerimizi koyalım. Sonra şöyle bu <laughs> diyet dışı <laughs> puding aldım. Bir tane Doktor Oetker'in bu şeyli bitter çikolatalısı. Bu da normal puding aldık. Bunların fiyatı da 3,70 gibi bir fiyatı vardı herhalde. Öyle bir şeydi. Yine jelatin maskesi. Şöyle çantamıza koymak için atıştırmalık olarak kraker aldık. Hep biz ciddi ciddi diyet yapıyoruz herhalde. <laughs> Bayağı aldık çünkü. Yine yeşil çay. Şöyle Gizem Nesquik almış. Yine bunun içinde öyle krakerlerden, yeşil çaylardan falan var. Böyle masamız var. Buraya koyuyorum hepsini de. Şunları da koyalım. Evet, yine diyet dışı bir ürünümüz daha. Böyle cipsler var. Bu cipsler o kadar güzel oluyor ki. Böyle küçük çocuklara da bence gayet güzel olacak bir cips. Fiyatı çok uygun. Bunun tanesi 1 TL'ydi. Bedavadan biraz ucuz <laughs> fiyatı. Böyle 5-6 tane almıştık da. Öyle arada canımız çekerse bir avuç atıştırmalık yani.
Şöyle koyalım. Devam edelim. Şöyle bir tane Dove'un sabunlu almış yüz yıkamak için. Bu da çok güzelmiş. Bir arkadaş kullanıyormuş. Deneyecek. Bakalım güzelse biz de alırız artık. Biz de kullanırız. Şöyle koyalım. Yine bir poşet alalım şöyle. Hatta bir sandalye getirseydik. Yine atıştırmalık kraker var. Burada bir tane milkshake almış Büşra. Yine bunun fiyatını bilmiyorum maalesef ki. Şu krakerler de 1 lira mıydı ya? 1,5 mu? 1 mi? Öyle bir şeydi.
Ucuzlar yani, çok pahalı şeyler değil.
Belki de daha da uygun fiyatlıydı. Yeşil çaylarımız yine sade, her zamanki gibi. <laughs> Şöyle koyalım. Bazı şeylerden fazla fazla aldık. Çünkü üçümüze birden aldık neredeyse. <laughs> Bazıları Gizem'in, bazıları Büşra'nın. Şöyle küçük birer tane tahin helvası.
Diyet olmayanlar benimki.
Böyle aynen. <laughs> Bu da böyle canı çok tatlı falan istediğinde böyle bir dilim yemek için böyle küçüğünden almış Büşra yine iki tane. Şöyle bir tane daha gliss. Bu gliss de gerçekten ara öğünler için çok güzel oluyor ve çok doyurucu oluyor. Tavsiye ederim. Ve şundan bahsetmek istiyorum. Bu elma sirkesi ben daha önce de diyetimde kullanmıştım. Gerçekten tadı falan çok güzel. Sabah kalktığınızda bir tane büyük bardağı, mesela 300 milim olabilir, 400 milim olabilir ya da daha az. Bir yemek kaşığı koyarsanız ve limon sıkarsanız birkaç damla da sabahleyin böyle bayağı sizi uzun süre tok tutuyor. Kan değerlerinizi falan dengeliyor ve böyle katkısız olanı tavsiye ediyorum kullanmanızı. Bundan iki tane aldık. Biri şurada, ona göstermeye gerek yok. Burası yine aynı şekilde. Sonra BİM'e A101'e geçtik. A101'den şimdi çiğ köfte için şöyle esmer bulgur aldık. Bunu kullanıyoruz. Çok güzel oluyor. Onu da tavsiye ederim. Normal bulgurla yapmıyoruz. Esmer bulgurla yapıyoruz. Sonra geçelim buraya. Burada neler varmış? Ha, bu BİM'in çamaşır reyonu çok güzel. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Oradan eşime bir tane şöyle bir siyah atlet aldım. Genelde oradan alıyorum ve gerçekten çok kaliteli, tavsiye ederim. Bunun fiyatı 10 lira falan da herhalde, öyle bir şeydi. Sonra bu da Gizem Hanım'ın diyet yapmıyor, zayıf olduğu için Nesquik'i.
<laughs>
<laughs> Böyle bir Nesquik almış. Bu ne kadar? 9 lira mıydı?
Aynen.
9 lira falandı aynen.
8.90.
<laughs> Şöyle bir tane mantar aldım. Bu da 6,5 mu? Öyle bir fiyatı vardı. Mantarı da çok seviyorum. Özellikle sabah kahvaltılarında yumurtalı mantara bayılırım. O yüzden oradan alıyorum genelde ve kötü olmuyor uzun zaman. Şöyle söylediğim orta boy dolap poşeti. Bunu ben her zaman kullanıyorum. Yani elim ayağım kesinlikle. 100 tanesi. Bu da 5,5 mu? Öyle bir fiyatı vardı. Bunu da çok severek kullanıyorum. Tavsiye ederim yani. Sonra şöyle bir tane gün kurusu aldık, kayısı. Bir tane normal kayısı aldı. Büşra normal aldı. Ben böyle gün kurusu aldım. Zaten evde, ya eşim Manisalı olduğu için her zaman söylüyorum. Bütün her şey var. Üzümü, cevizi, inciri, her şey var. O yüzden olmayanları aldık.
Böyle bir tane de diyetin en önemli şeylerden bir tanesi de çiğ kullanmanız gerekiyormuş. Yani kavrulmuş olmayacak. O yüzden çiğ fındık aldık. Bunlar 2 paket aldık. O da aşağıda herhalde. Ve diyet listemizin baş köşesinde tam buğday ekmeğimiz var. Bir tane de tam buğday ekmeği, domates, marul falan derken birazcık ufak tefek yine bir şeyler aldık. Böyle alışverişimiz de bugünlük böyleydi. Yine göstermediğim birkaç parça daha bir şey var. Tahmini 350-400 lira arası bir şey tuttu ama tam olarak ne olduğunu bilmiyoruz tabii ki de. Bunlar haricinde de olduğu için. Öyle inşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Videomu o zaman kapanış yapalım. <laughs> Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma da abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın.
Aynen. <laughs>
Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.